Selamlar arkadaşlar. Bugün size bankaları anlatacağım. Banka. Bakın size şöyle göstereyim. Bankanın bu kadar parası var. Özel bankanın bu kadar parası var. Ne yapıyor? Sana bana geliyor, para istiyor. Ver para, ver para. Faiz koyalım, ona koyalım, mevduata koyalım. Sonra halktan para topluyor bu. Topluyor, topluyor, topluyor arkadaşım. Bankanın parası bu oluyor. Tamam mı? Bu kadar para oluyor bankanın elinde. Şimdi banka bu parayı kullanıyor. Kredi veriyor, bir şeyler yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, kullanıyor. Bu parayı kullandıktan sonra banka bir sene boyunca kullanıyor. İşte e, mesela gidiyor devletten düşük faiz alıyor. yüzde dokuzdan faiz alıyor. Sana o aldığı faizler, paralar bunun içinde. Hepsi burada arkadaşlar. Bankanın asıl parası buydu. Sonra diğer topladıkları halktan, devletten işte aldıkları faizli borçlar işte yüzde sekizden alıp yüzde kırktan halka veriyor. Onun nihayetinde bir para kazanıyor değil mi bu banka? Ama bir sene boyunca çalışıyor, bir para kazanıyor. Ama bu parayı kullanarak, yani toplam parası bu çünkü. Bu parayı kullanarak bir sene boyunca para kazanıyor. İşte bütün masraflarını yapıyor, çalışan ödemelerini yapıyor, vergilerini ödüyor. Peki bir sene boyunca bu parayı kullandı banka. Ne kadar para kazandı arkadaşlar? Yani bu kadar para kullanıp ne kadar para kazandı o banka? O özel bankalar. Ne kadar kazandığını size söyleyeyim. Bu kadar para kazanıyor. Bir sene boyunca çalışıp bu kadar para kazanıyor. Hatta bu kadar bile kazanmıyor. Bunun yarısı kadar kazanıyor. Bunu ikiye bölüyorsunuz. Bunun yarısı kadar kazanıyor. Şimdi siz bu kadar parayı bir sene boyunca kullanıp bunun şunun yarısı kadar para kazanacaksanız o işten para kazandım der misiniz? Demezsiniz değil mi? İşte bankalar bu şu an. Bakın verileri de vereceğim size. Yani bu kadar çok parayı kullanıp da o kadar verimsiz para kazanan bir tek banka var arkadaşlar. Şimdi bu kadar verimsiz çalışmaya rağmen insanlar banka hisselerine sıraya girmiş. Banka hisselerinde sıraya gidiyorlar. Bir de gelecekte faizlerin yükseleceğini düşünürsek, yani o yüzde sekizden gelen faizler bankaya gelmeyecek artık. Yani yüzde kırksa faiz oranı bankaya yüzde otuz sekizden gelecek. iki puan bırakacaklar. Peki bu kadar yüksek faize kimse kredini çekmeyeceği bir yerde gelecekte bankalar nasıl para kazanacak arkadaşlar? Nasıl kazanacak? Hadi anlatın bakalım bana.
Dolayısıyla arkadaşlar bu kadar parayı kullanıp da şu kadar para kazanamayan bir sisteme paranızı emanet eder misiniz? O bankaya paranızı emanet eder misiniz? Yani o bankaya yatırım yapar mısınız? O bankanın hissesini alır mısınız? Siz alıyorsanız gidin alın. Yani bakın e, aktif karlılık R O A dedim, işte bu paranın yarısını kazanıyor dedim ya, işte onu söyleyeceğim size şimdi. Mesela Akbank. E, piyasa defter değeri bugün Akbank'ın sıfır altmış beş, Garanti'nin sıfır sekiz, Vakıfbank'ın sıfır seksen beş, e, Yapı Kredi. E, bu ne? Bir tane de bir tane de sıfır altmış beş. Yani sıfır yetmiş sıfır seksen ortalamalı bir şey. E, R O A'sı bugün itibariyle Akbank'ın beş nokta dokuz, Garanti'nin beş nokta dört, Vakıfbank'ın iki, sonra İşbank galiba bu İşbank'ın dört, e, dört nokta yirmi üç R O A'sı. Vakıfbank'ın iki diyorum bakın arkadaşlar. R O A dediği şey bu parayı bir sene boyunca kullanıyorsun. Bu paradan ne kadar para kazandın? Yani bunun yarısını kazanıyor ya, işte bu beş birim R O A'sı. Bir yıl kullanıyor, beş lira kazanıyor. Anladınız mı olayı siz? Şimdi yüzde iki yüzler enflasyon olan geçen sene yüzde iki yüz enflasyon vardı bu ülkede. Yani bu para bu para geçen seneden bu yana eridi. Yani e, geçen sene bu parayı elinde tutan adam e, bu sene bu paradan iki tane daha yanına koyarsa anca geçen sene aldığını alabiliyor. Yani yüz liran varsa geçen sene, bir sene önce, işte diyelim bir sene kullandığın iki bin yirmi üçün başında, iki bin yirmi üçün başında, iki bin yirmi ikinin başından iki bin yirmi üçün başında bundan üç tane olacak artık. iki bin yirmi ikinin başında bir tane vardı. iki bin yirmi üçün başında bundan üç tane olursa anca bir sene önceki alabildiklerini alabiliyorsun. E şimdi adam sana ne diyor? Ben bu parayı kullanacağım diyor. Bütün param bu diyor banka. Dağıtacağım, faiz alacağım, kazanacağım. Bunun yarısı kadar para kazanacağız diyor günün sonunda. Vergileri, her şeyi ödedikten sonra ortak mısın bana diyor. Hissemi alacağım mı diyor. Alacağım diyor insanlar. Anladık mı olayı? Peki iki bin yirmide nasıldı arkadaşlar? Yani R O A'larını söylüyorum bakın işte. R O A dediği şey o aktif karlılık. Akbank'ın beş nokta dokuz. Yani bunun yarısı. Garantinin beş nokta dört. Bunun yarısı. Vakıfbank'ın iki. Hiç gitmeyin. iki ne demek ya? Yani zararına çalışıyor arkadaşlar. Zararına. Zarar yapıyor sürekli. Devletten ver parayı diyor. Kredi veriyor zararına. Sonra zarar çıkınca devletten ver parayı diyor. Karlılık diye bir şey kalmamış. Başa baş. Sonra İş Bankası'nın dört nokta yirmi üç. Bunun yarısı bilen değil. E şimdi nasıl kazanacak? E iki bin yirmide bunlar nasıldı arkadaşlar? iki bin yirminin altıncı ayında aktif karlılıkları nasıldı? Ona bakalım. Akbank'ın bir otuz altı.
iki bin yirminin altıncı ayında aktif karlılık bir sene öncesindeki paranın bir sene boyunca kullanıp şu parayı ne kadar kazanabiliyorsun? yüz birim kullanıyorsun, bir nokta otuz altı kazanıyorsun. Garantinin bir nokta yirmi sekiz arkadaşım. Vakıfbank'ın sıfır nokta seksen dokuz, o daha yarısı. Yapı İş Bankası'nın da bir nokta on dört galiba. Yani o günlerde enflasyon daha az olduğu için bu kadar düşüktü R O A'lar. bir nokta iki, bir nokta. Şu anki enflasyonun ciddi yüzde iki yüzlere enflasyon var. Sen yüzde beşlerdesin. Ancak bu yüzde beşleri yaparken nasıl yapıyorsun? Devletten yüzde sekizden yüzde dokuzdan faizli kredi alıyorsun. Halkın parasını hiç konuşmuyorum. Halktan belki daha yüksekten alıyorsun. Ama devletten çok düşük faizli kredi alıp yüksek faizli kredi vere-, vererekten bu kadar az bir kar yapıyorsun. Şimdi arkadaşlar böyle bir sistem var. Banka sistemi var. Yani yüz birim para kullanıyor. beş birim para kazanıyor. Ancak bir sene boyunca beş birim kazanıyor. Bu bir sene boyunca kazandığı beş birim para arkadaşım, enflasyona baktığın zaman e, yani bugün itibariyle bakarsan ENAG'ın enflasyonu yüzde yüzün üstünde. yüzde yüz on iki galiba. E şimdi geçen sene bu zamana kadar bir seneye kadar yüzde yüz on iki oldu. Yani yüz birim para geçen sene şu yüz birim parayı bankaya yerine enflasyonu korumalı bir yere koyduysan arkadaşım bu para iki yüz on iki T L olarak güncellendi. E, bankaya koyduysan banka bu paradan bunun yarısı kadar sana kar getirdi. Yani gerçek bir kar getirdi. Ancak hisse tarafında öyle iş değil. Hisse kağıt olduğu için bunu alıp satarken sen işte piyasa defter değeri sıfır otuzdan da alıp satabilirsin. iki bin yirmilerde yirmi birlerde nihayetinde öyleydi. sıfır otuzdu. Şu an sıfır seksenler. Ne oldu? iki üç katı gitti hissesi. Yani aslında şöyle düşün. beş liraysa bankanın hissesi bir iki sene önce şu an on beş liraya geldi. Yani senin o kağıdı beş liradan alman, on liradan alman, on beş liradan alman arkadaşım şeyi değiştirmiyor. Bankanın şu kazandığı beş lira gerçeğini değiştirmiyor. Yani bu kadar para kullanıp bunun yarısı kadar kazandığını gerçeğini değiştirmiyor. Yani bankayı paraya yatıranlar şöyle diyor. Efendim diyor, bir senede diyor kendi parası kadar para kazandı diyor. Yani kendi parası kadar para kazandırdı. O kadar çok karlı diyor. Tamam, doğru. Bankanın parası buydu. Sonra borç aldı, bu oldu. Bir sene çalıştırdı bu parayı. Kazandığı para bunun yarısı oldu. Tamam, doğru. Bu kadar para kazandı diyelim. Yani Siz ne kullandınız? Bunu kullandınız. Bunun kadar para kazandıysan o zaman gel yanıma. Hiçbir dünya ülkesinde böyle bir kazanç görülmez arkadaş. Amerika'da da yok. Amerika'daki bankalar da kazanmıyor. Ancak siz buradaki bankaya yok uçacakmış, yok gidecekmiş, yok yeni hükümet gelecekmiş, şöylemiş, böylemiş zımbırtılarla atlayıp giderseniz o hisselerin peşinde arkadaşlar çok büyük mağdur olursunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani şu an ne kazandığınızın farkında mısınız? Ne kazandığınızın farkında değilseniz siz şunu mu zannediyorsunuz? Ya ben hisseye yatırdım, hisse yükseldi, ben kazandım. O senin kazandığın değil arkadaşlar. O elektronik bir değer. Karşı taraftaki değer üretme olayıyla hiçbir alakası yok. Yani senin ortak olduğun firmanın değer üretme gücüdür. Yani bunu kullanıp bunun yarısı kadar üretiyorsa bu değer üretme gücüdür. Bunu ürete, üretebildiğin noktada sen bu değeri süreklilik arz ettiğin noktada güçlenirsin. Ancak sen bu kadar parayı kullanıp da bundan daha büyük bir enflasyonun olduğu bir ortamda bunun cücüğü kadar olan bir parayı getiriyorsan bu değer üretmeyi bırak komple iflastır arkadaşlar. Komple iflastır. Yani bu bir noktaya gelir, sıkıntı patlak verir. Ha ben bunun hissesini aldım. Benim hissem işte beş liraydı, on lira oldu. Enflasyon kadar kazandım. Senin o aldığın şey kağıt arkadaşım. Aldığın sattığın şey kağıt. Bankanın ürettiği değer değil. Değer üretildiği noktada o şirketler değerlidir. Anlatabiliyor muyum? Değer üretilemiyor. Zaten bankaların da değer üretmesi beklenmez arkadaşlar. Çünkü değer üretmeye kalkarsan halkın kanını emeceksin demektir. O da belli bir noktaya kadar sınırlanır her şey. Demem o ki arkadaşlar, bankalara yatırım yaptıysanız bu anlattıklarımızı dikkate alın. Bu anlattıklarımızı dikkate alın. Neye ortak olduğunuzu, neye ortak olduğunuzu, nasıl bir yerde gittiğinizi, nasıl ilerlediğinizi çok dikkat edin. iki bin yirmide bir buçuk kazan, bir, yüzde bir kazandırıyormuş. Orada iki bin yirmide enflasyon azdı. iki bin yirmi üçte çok büyük bir enflasyon var. E yüzde beş. E hissesi gitti. İşte piyasa defter değeri sıfır virgül üçtü. E şeyin e, Vakıfbank'ın sıfır virgül seksen beş olmuş. Yani bu şu demek arkadaşım. sıfır virgül seksen beş bölü sıfır nokta üç. Yani iki nokta sekiz kat gitmiş. Yani çarpı beş diyelim bunu. beş T L ise Vakıfbank iki nokta sekiz kat giderekten on T L'ye gelmiş gibi. Yani örnek veriyorum, iki T L ise iki nokta sekiz ile çarp. Şimdi bunun hissesinin bu kadar gitmesi bu kadar kazanç sağlıyor anlamına gelmiyor arkadaşlar. İnsanlar bunun hissesini böyle şey aldıkları zaman e, yükseltebilirler. Tavan tavan da götürebilirler. Ancak karşı tarafta o değerler üretilmiyorsa orada durmanın hiçbir mantığı yoktur. Yani değer olmayan bir şeyde hissesini istediğin kadar tavan tavan götür. Yarın döndüğü zaman satamazsın. Satamazsa bankaları satılır. E, satılır da yani bir sıkıntı olursa ne olacak arkadaşım? Dikkatli olmak lazım. Herkese iyi günler.